Kimmiş? Yengeç abi. Abilere selam, çatışmaya devam. Bilik. İnekin nerede olduğunu biliyorum, biliyorum. İnekin nerede olduğunu biliyorum, biliyorum.
你真的
Bu neydi? Ya bak. <laughs> Üçkağıtçıya bak.
<laughs>
Üçkağıtçı tavuk. Bu neymiş? Kurbağa.
那个人他已经老
Kurbağa. <laughs> Kurbağa ben biliyorum nerede olduğunu. Hayır o değil. O da değil.
他说他可以备注。
Neyse daha bir tane <laughs> ilkini aldı.
İlk kartlarımı aldım.
Şans.
Tavukla aslan yan yana gelirse ne olur?
Tavukları pişirmişim. Acıyı da çarşıya göndermişim. Acıyı da çarşıya göndermişim. Ama bu. Ah.
Ha, onu bildim. Çok iyiyim ya.
Fiş.
Balık.
Fiş aynen.
Aynen canım.
Dur ben onu kapatmam lazım.
Aynen.
Hayır. <laughs> Aynen dedik bittik.
Po çok zordu bu.
4.55.
<laughs> Ben onun nerede olduğunu biliyorum. Bak şunu alayım ben. Gel be.
Paran yoksa sıradan çıkmazsın.
Sen gel. Maymun da gelsin bana be. Tamam. Fişi sen aldın mı?
Fiş ben hallettim onu, yedim.
Beyefendi söyledim, paranız yoksa sırada beklemeyin. Sırayı işgal etmeyin, insanlar bekliyor.
Bu değildi. Bu da değildi. Bu da değil.
Hadi arkadaşım git artık.
Bak doğru söyle.
Tebrikler. Ben de çok almışım.
<laughs>
4.